Eksik 10 kişiydiler. Yani abi adam bana kizikmiş. Ben oynattım sanki Galatasaray'a bu topu. Mario Icardi 20 lira yollamış. Bahadır kardeşim bu gece kanepedeyim. No sex galiba. Hi Turkey <laughs> demiş ya. Siktir git. <laughs> Hi Turkey yazıyor. Şunu atmış bir de. <laughs> Yemin ederim bak iki yayın bitsin ikinci kapalı Twitter hesabından buna dönüşeceğim. Şu an dakika sayıyorum yani. Yayın bitti yan buyum ya.
Merhaba chat. Merhaba.
Neyse yeter bu kadar eğlence.
Ayak numarası sorduk. Ne dedik Allah Allah. Sen ne kadar komiksin Çikutay. Çikutay seni. Çık kapalı Çikutay. Ayak numarası mı sordun sen? Ayak numarası mı sordun sen? Geri zekalı seni.
Nerede oğlum çocuk? Bebeği oyaladım kanka.
Ya onlar şeyler. Oğlum açma açma.
He tamam.
Anladın?
Tamam. Bu ne amına?
Ananı ya.
Oğlum bu OBS niye shitpost gibi amına koyayım?
Böyle benim OBS. Oğlum sol monitörü, sol monitör. Her şeyi açtı pezevenk. Ekran yakalayıcı sahne. <laughs> Bunlar hepsini mi açtın? Hepsini açtı.
Eklemişlerdir ki diye düşünerek.
Bildiğim kadarıyla hala getiriyor onu. Bak bir tane daha şey gelecek, simülasyon.
Ay lan dur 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 ne açtım lan ben amına koyayım.
Ne oldu?
Yok bir şey yok. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Sikimle Rockstar'da niye öyle bir şey çıktı baba? <laughs> Siktir et ne açtım boşver. Neymiş o ya? <laughs> Oğlum ne?
Oyunda bir şey olmaması beni daha çok korkutuyor yani.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya, Heva Kings'in League of Legends takım kaptanı.
Ananı bacını sikeyim seni. Amına koduğumu kalbim. Anakin oldum, yemin ederim Anakin oldum baba. Çok belliydi ama yedim kanka, yemin ederim.
Abla gene sikici bakış atsana. Sikici bakış mı atayım? Ben sikici bakış atmam, sikerim.
Bu bak kuyruğumu yakalım. Bu da RP bağımlısı. Bu da her gün burada.
Kanka onu bize şey de yapıyorlar ya. Benim yayına da geliyorlar. Adam dönüyor böyle amına koyayım.
Ben uzun zamandır roleplay yapmadığım için artık kendileri...
Ananı sikeyim!
İnanamıyorum!
Ne dedim sana? Ne dedim? Ne dedim?
Kanka bunun şekli biraz garip şeyler. Bunun şekli salak.
Aha.
Bunu arattığına mı üzüleyim? Aratırken santim yazmasına mı üzüleyim?
Hadi ablalar gelmeden. Bence ablalar geldiği zaman atlasın. Daha komik olur oğlum. Tepkisi falan.
Evet. Ha gidiyor. Vallahi gidiyor.
Yarışmacı Yaşar. Terliği çıkarsaydı bari.
Ne oldu? Oğlum bu ne atladı amına
Gerçekten atladı. Yüzsün yüzsün yüzsün.
Kanka memelere bak.
Yoramız fet ondan.
Benden çıkıyor demiş. Ama önde duracak adam yok.
<laughs> Kaan gördüm yayında kanka.
Kanka yani benim ekranda hala oynuyorum amına koyayım.
O şey outplay olduk kanka.
Reyon.
Kasa.
Kasa.
Tamam, ikinci kelime kasa, ilk kelime şairin eş anlamlısı.
Kartal kasa.
Kuş kasası.
Bak dedi. Şairin eş anlamlısı ne?
Doğan kasa.
Ne kasa?
Selex, Doğan Selex.
Lan şair, Ozan.
He Ozan kasa.
Ozan kasa diyor.
Hayır.
Abi Ne kasa ya bu?
Şahin kasası.
Kalemle Ne yaparsın kalemle?
Aşık kasa. Ne amına kodum şair.
Tıraş kasa.
Yazar kasa doğru.
En son Konya maçı var.
Ve Galatasaray'ın hepimizi gururla...
Bir dakika bakayım.
Çok merak ediyorum ama.
Son videolara bak bak. Fener Samiye'ne nasıl gelecek? Samiye'ne gelmeyenin gel bakalım Samiye'ne video yok.
Caciki bahçe.
Video yok.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Bizim burada.
Seni ben seni görmedim burada.
Gideceksin. Böyle bir şey yok. Gelmiş bana diyor ki baba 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 baba. Bana diyor ki sen kilo almaya mı başladın? Hayırdır? Bak kilo aldın, yanaklar şişti, kötü gözüküyorsun birader. Ben kiloyu senin için mi verdim? Sana ne ya? Ben sana soruyor muyum kilo verdim diye? Kilo aldım diye. Sana ne? Düdük.
Tamam sakin. Bas bas kenarlarına. Çekilsenize. Overlock yapılır. Overlockçu ayağınıza geldi. İşte overlockçu ayağınıza geldi. Sakın yaramazlık yapma yoksa rüyana bu girer. Av av av.
Açıyorum hadi. Bu bence tatlı olanı. Böyle içi bak şöyle göstereyim. Pembe değişik bir şey. Öldü. Ekşi göz. <laughs> Oha! Oğlum çok ekşi.
Ultim var, ultim var, ultim var. Bomba.
Oğlum adam.
Ya Hakan.
Mete 53 asıl ya.
Mete 53. Hasan ne yaptın, Allah belanı versin seni ya.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of.
Ya bu ne?
Oğlum Escobar VIP'den düşmüş gibi lan.
Zoom atsana çağır şuna.
Türk ifşa arka planı da var.
Sen hangi pornoda gördün oğlum bu hareketi?
Bir de gitmiş Nike çorap giymiş ya.
Oğlum.
Bana flash bir şeyler bakacaklar.
Atakan lan. Aldım bir tanesine. Piyano da öldü abi.
Kanka ya.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağına, kapat.
Aranızda böyle yalnız yaşayan ve daha önce hiç dom almamış varsa duştan çıktıktan sonra böyle temiz yeni yıkanmış çarşaflı yatağın üstüne çıplak bir şekilde geçip domalın. O götünüzü ayrıldığında gelen serinleme hareketi falan inanılmaz bir keyif yani. Ne oldu oğlum? Niye bu kadar tepki verdiniz?
Abi geldiler abi.
Tamam lan Hüso. Tamam.
Çağır.
Arıyorum.
Ara.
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 Abi Caitlyn video oynayıp ece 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 ya fena gıcık etti beni ya.
Oğlum bak konuşma, Konuşma.
Orospu çocuğu.
Konuşma.
İzmir'e Amına kodumun evladı kafanı baykuş
biliyorsun. Amına kodumun eziği seni. Kendini bir kere göstersen. Bir kere bile göstermedin. Anasını siktiğimin çocuğu. Bir kere bile görmediler seni bot lane'de amına koyayım adamlar.
Anan gördü beni, sor ona.
Ulan ne zaman
bak bak cevaba.
Anan gördü beni, sor ona.
Koyayım ya.
Ben gittim geldim İzmir'e. Kalyarla bastım.
Bu herif vallahi.
Abi bu kadar büyütüle... Oğlum siz ne yaptınız? Manyak mısınız? Siz hiç mi vaktiniz yok? Ulan bir tane tasarım harbiden yap desek yapmazlar. Doğru söylüyorlar. Ulan adam site açmış ya. Site açmış pezevenk. Ulan diyorum 2 dakika yardım edin şu oyun nerede diyor.
Of. Abi çok iyi ya. Sonunda madara olduk ya. İşte madara olduk ya. Bir tane erkek koymuş sonunda ya. Lan ne zarganası lan? Ne zarganası oğlum? Düzgün konuş kocamla. <laughs> Gerçekten güzel vücut yapmış bu arada. Helal olsun.
Arkadaşlar günün sözünü veriyorum. Günün sözü şu. İşimiz nazardan, yolumuz düşmandan, hayatımız orospu ve çocuklarından uzak olsun.
Hey sen. Evet sana diyorum, şu anda abone olursan bugün bir kişiye iyilik yapmış olursun ve iyilik yapan iyilik bulurmuş.